ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا.
فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah değerli kardeşlerim. İnşallah bugün la ilahe illallah'ın şartlarının altıncısı olan inkiyada değineceğiz. İnkiyat ne demek? Terk etmenin zıttı olan bu sözün ifade ettiği gereklere tam anlamıyla teslim olup uymaktır değerli kardeşlerim. Yani inkiyat kalbin emir ve nehilere hazır olmasıdır. Teslim olmaktır. Zahiren yani insanların gözü önünde ve batinen insanların görmediği yerde emirlere ittiba, uyma ve nehilerden içtinap etmektir. Yani yapmamaktır. Bunu tabi hem insanların gözü önünde hem de ne zahiren batinen insanların görmediği yerlerde de. Ve bunu yaparken de hiçbir gönül sıkıntısı duymadan Allah'ın ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın emirlerine ve nehilerine uymaktır, teslim olmaktır. La ilahe illallah sözünü söyleyen kişinin bunu gönülden söyleyip yine gönülden uygun yaşamasıdır inkiyat. Nefsin ve hevasının hoşuna gitse de gitmese de Allah ve Resulünü devamlı ön planda tutması, emir ve nehilerine uymasıdır. İnkiyat itaatin kemalidir. Yani itaat ediyorsun ve gönülden itaat ediyorsun. Bu da onun kemalidir, yani itaatin kemalidir. Hiçbir kimse de tevhidin gereği olan amelleri yani emir ve nehileri tam bir teslimiyetle gerçekleştirmediği müddetçe inkiyat iddiasında bulunamaz. Zira amelsiz sadece sözle yapılan ameller kuru bir iddiadan ibaret olur. Zümer suresi elli dördüncü ayette Allah Azze ve Celle ve enibu ile rabbikum ve eslimu lehu min qabli en ye'tiyekumul azabu thumme la tunsarun. Size azap gelip çatmadan önce Rabbinize yönelip inkiyat edip ona teslim olun. Sonra kimseden yardım görmezsiniz diyor. Zümer suresi elli dördüncü ayette. Bakınız ayetin devamında elli beş numaralı ayette nasıl teslim olacağımız da bize anlatılıyor. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ. Hiç farkında olmadığınız bir sırada azap ansızın başınıza gelmeden önce Rabbinizden size indirilen en güzel hükümlere uyun diyor. Görüldüğü gibi Allah Azze ve Celle'ye inabe, ona teslim olma nasıl? Onun bize en güzel şekilde indirmiş olduğu hükümlere nedir? Teslim olmaktır, uymaktır. Bunun dışındaki iddialar sadece iddia olarak kalır. Yani ispatsız bir şekilde olan iddia da geçersizdir. Lokman suresi yirmi ikinci ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ اِلَى اللّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى وَاِلَى اللّٰهِ عَاقِبَةُ الْاُمُورِ. Her kim Muhsin olarak yüzünü Allah'a teslim ederse sağlam kulba tutunmuştur. İşlerin sonu Allah'a varır. Her kim yüzünü Allah'a teslim edersenin manası Allah'ın emirlerine uyma ve nehilerinden sakınmadır. Yani inkiyattır değerli kardeşlerim. Sağlam kulp ise urvatul vuska ise La ilahe illallah yani kelime-i tevhiddir. Muhsin'in kelime manasına bakacak olursak Buhari'de geçen hadiste Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmen, sen onu görmesen bile onun seni gördüğünü ne yapmandır? Düşünmendir. İhsan, muhsini Allah'ı görüyormuş gibi ona teslim olmaktır. İşte inkiyat da buna denir. İnkiyadın belirtileri nelerdir? Değerli kardeşlerim, buna bakacak olursak öncelikle tam bir teslimiyetle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen emirlere ve nehilere uymaktır. Ve bununla iktifa etmek, yani yetinmektir. Bizler Kur'an ve sünnete iman ettiğimiz gibi, bizden bu istendiği gibi bu ikisiyle yetinmemiz de isteniliyor. Bu ikisinin dışına çıkmamamız da isteniliyor. Bidatlerde inkiyat, yani dinde olmayan şeylerde, Allah ve Resulünün emri olmayan şeylerde inkiyat, teslimiyet geçersizdir. İnkiyat Kur'an ve sünnetteki emir ve nehileri olur. Bundan dolayı birinci şartı da devamlı hatırlatıyoruz, ilimdir. İnkiyat ilmin üzerine mebnidir. Nisa suresi altmış beşinci ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Fela ve rabbike la yu'minune hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Hayır, Rabbine andolsun ki aralarında çıkan anlaşmazlık hususunda seni hakem kılıp, yani Allah'ın Resulüne hakem kılıp sonra da verdiğin hükümden içlerinden hiçbir sıkıntı duymaksızın, bakın hiçbir sıkıntı duymaksızın onu kabullenmedikçe ve boyun eğip teslim olmadıkça iman etmiş olmazsınız diyor. Allah Azze ve Celle burada zatına yemin ederek hiçbir kimsenin, bakınız subhanallah, Allah Azze ve Celle zatına yemin ederek hiçbir kimsenin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hükmüne kalbinden hiçbir sıkıntı duymadan tam bir teslimiyetle boyun eğmedikçe imanının geçerli olmayacağını söylüyor değerli kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a tam bir teslimiyet göstermedikçe, onun getirdiklerine tam bir teslimiyet göstermedikçe ne olmaz? İmanımız geçerli olmaz. Buhari yedi bin iki yüz seksen numaralı rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Kullu ummeti yedhulûnel cennete illa men ebe. Ümmetimin hepsi cennete girecektir. Yalnız girmek istemeyenler hariç diyor. Bunun üzerine kalu ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü dediler. Ve men ye'be, kim istemez ki cennete girmeyi? Kal men eta'ani dehalel cenneh ve men asani fekad ebe. Cevaben bana itaat eden cennete girecektir. Bana isyan eden de girmek istemeyendir diyor. Görüldüğü gibi Biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmeden onun emirlerine, hükümlerine tam bir teslimiyetle boyun eğmedikçe ne olmayız? Cennete girmemiz mümkün değil. Aynı şekilde inkiyat iddiasında bulunmamız da mümkün değildir. Eğer bir kişi ben inkiyat sahibi olmak istiyorum diyorsa tam bir teslimiyetle kalbinde hiçbir sıkıntı duymadan nefsinin hoşuna gitsin gitmesin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a, Kur'an'a, sünnete uyması gerekir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.